Zorla o parayı da alır. Para.
Video video video. M yedi yok lan bende. Varmış.
İçine gir, içine gir, içine patladı.
Videodayız.
Hop.
Özel yerimdeyim, seni özelle indireceğim şu an.
Tamam.
Hep yılbaşı özel bunlar. Dıkınma oğlum.
Hangi yalancı söylüyor sen onları?
The blue team has scored for the first time.
Ay. İlk kilimi yine almaz. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya hak. Neredesin sen?
İlk saniye Nasıl biliyor?
Killed! Cover me!
Ben onu çözemiyorum ya.
Emiri Ejder Reis eşittir yargı. O yüzden yani. Dur bir de oyunuma renk katacağım birazdan. Git yerine git. Yerine yerine. Bak. Bak.
Abi kayda, kayda almıyordum. Vallahi mesela sıkıyordum ben o sırada.
Ne gittim git. Mal ya. Yerini ne kadar iyi biliyorsun. Duvar bekliyor ya. Gülme lan. Gülme vallahi oluştururum sana bomba diyeceğim de bomba yok.
Attığın için olabilir mi?
Yok sıçtığım için. Mal ya.
Tabii.
Like atsan diyorum Mustafa. Mahmut internetten çık, üç saat önce şey açtım ben.
Abi Allah'ıma internette değilim ha, kapattım.
Kapat telefonu kapat. Sen şarjda niye oynuyorsun onunla? Şarjda telefonla oynuyor. Üstüne bizim sözümüzü <laughs> dinlemiyor falan.
Her türlü duyuru yapılır. Kapı kenarı paspas altı.
Kes lan.
<laughs>
<laughs> Lan yere git. Overlock Mustafa'sı.
Ejder olayı
Şu duvarı beklersen senin ırzına gidecek o makine, anladın mı?
Mustafa LOL.
Son Mustafa Log makinası olacak o makine sana. Anladın mı beni? Adam gibi oyna.
Bekleme dedim, bana bekleme dedi, şimdi sen bekledin.
Ağzını açma, oyun oyna. Ya seni oynayacağın oyunu zaten ben. Yarra banda çok az canım var.
Bomba önümde patladı Allah'ın ama.
Lan ben niye kaçıyorum o zaman?
Ya döndüm ya gidiyor. Reload, reload, reload!
Sen lotta sıktın.
Abi kim?
Sen...
Abi Allah'ıma durdum. Durmasa tutmuştu.
Bu arada bu benim hakkımdı. Ben sana dur deyince ben aldıydın zaten. Aldın al bak şimdi sen bunu yedin. Bak izle izle bak. Şeytan şeytan gül de sen mesela durdurdu ya biliyorum şimdi bekle.
Güldük abi.
Gel lan.
Bak yine böyle.
Target down! Cover me!
Sadece oyun oyna. Ye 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 ağzında olsun konuşma.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Aynen aynen. Canımı sıkmasan bir de yılbaşı özelde.
Reloading!
Bekle bekle duvar bekle.
Cover me!
Bekliyorum, dur dur bekle sen de bekle bekle.
Yürü git. Tamam.
Gir gir.
Yoksun ki.
Çık önüme amına.
Bomba! Reload bastım. Daha çıktım.
Ben de bastım.
Hay senin reload'unu da.
Lan çık artık.
Enemy down!
Gram da kafam görünmüyor biliyor musun?
Kimin?
<laughs> Senin.
Aynen aynen.
Nasıl ölmedi o kadar hesap? Alma o lanet olası yere kaskı.
Can.
Ölmedi.
Yaşıyor da sayılamam.
Nasıl ölmedi?
<laughs> Öyle takılıyorum işte ya.
Bak bombayı ağzının ortasına.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bak o şimdi diyeceksin bu o kadar kötü bir bomba olamaz diyeceksin. Anam.
<laughs> Karşıma çıkardı bak. Bana diyor kendi var bekle bak.
Abi.
Kaydı var kaydı.
Gel lan buraya. Bu da duvar değil mi?
Oynuyor mu öldüreyim mi?
Expired! Cover me!
Susuyor mu?
Ejderha artistlik yaptı. Sonra hüsran oldu. Şok şok şok. İşte o anlar. Şok T V. Devam edelim. Az önce fiyattan sonra. Ne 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 ne. Bekle duvar bekle sen. Anca duvar bekle. Anca duvar top.
Dead!
Güneş duracağın yere sokayım. Kır kır ben de seni kıracağım şimdi bekle.
Kırılsın abi.
Bir yerime geçeyim bekle. Heh geçtim tamam. Sen ye bakayım ben de seni ırzına gireyim ufaktan. Aha bombayı sana attım tam sana attım. Koşmazsan öldün. Yemedim kurt.
Reloading!
Reload ha, tamam.
Clear! Cover me!
M yedi Power. Ayıp yapıyorsun ha. Ulan. Ya mermi mermi sıkmıyor ki. Mermi sıkmıyor ki.
Expired!
Bak ya, o kelimesinin üstüne duvar bekle diyor.
Bok duvar bekledim. Kaydı var oğlum bende. Sen görmüyorsun hiçbir şey.
Abi kaydı var, o duvar işte, ben onu yapınca duvar diyorsun. Yok gelme şuraya. Nasıl gelmiyor bu götümün aralığını?
Cover me!
Ben de bekliyorum, reload atıyor diye.
<laughs>
Ya bundan sonra senin sevincini yapalım ta.
Bağırtayım mı seni şimdi?
Serdar yapma. <laughs>
Karşıma çıkıp seni döveceğim. Az önce bak kaçıncı an olduğunu gördün.
Bekle. Ya! Bunu TikTok'a yayınlayacaksın.
Sen ağlamazsan yayınlarım. O kadar bot.
Ne güzel gitar oldu.
Gavat bana kill vermesin diye
Target down!
Salma artık soktum killini ya. Zaten bok gibi oynuyor.
Bekle bir.
Yere git lan. <laughs> Caniye gelmiş de bana araştırıyor bot ya.
Nice shot!
Şimdi şimdi almaya geleceğim. Biliyorum seni. Yeme Yemeğini bitiremedik ki.
Nereden tuttum?
<laughs> Aa salak.
Girme.
<laughs> Ocağına mı gireyim? Ocağım söndü.
Aynen duvar bekle. Bu kaydı silenin anasını s**.
Öyle.
Bak.
Killing spree for the blue team!
Hiç arka değil bu zaten.
Bak bekliyorum.
The red team doesn't have a lot of time left.
Yere yatıp ağlıyor bana.
Yere yatıp ölüyor. on dakikadır yere yatan anan mı? Bu videoyu yayınlayacaksın hem de burayı.
Racon kesemiyi kendini bok zannediyor ya. Allah'ım ya.
Cover me!
Amına koyayım. Gel.
Blue team victory.
Bırak lan onu. Hoşçakalın.